Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün artık yeni bir yayın yapmanın vakti geldi. Şimdi daha önce ne konuşmuştuk, onları konuşalım. Bakalım yani ne yayınlamışız.
Sıcak bir hesap değil. Çünkü hem hareketli ortalamalar hem Ichimoku aynı şeyi söylüyor. Öldük bittik mi? Hayır. Mevcut stratejimizi uygulamaya devam edeceğiz. Sadece artık o işte borsaya 300 bölü 145 içerideyiz ya. O nakitin bir kısmını artık borsadan çıkaracağız. Ortalamamızı aşağı çektikçe işte o paranın da bir kısmını çıkaracağız. Borsada küçüleceğiz arkadaşlar artık.
Evet, şimdi en son demiştik ki arkadaşlar, borsa satış trendinde, bunu daha sonraki şeyde de bu konfirmasyon olduktan sonra da yayınladığımız şeyler vardı. Borsada küçüleceğimizden bahsetmiştik. Fakat stratejimiz aynı kalacak demiştik. Yani bizim stratejimiz neydi arkadaşlar? Ortalama yapmak üzerine. Yalnız bugünkü gelen kandil bir değişiklik içeriyor. Onu beraber konuşalım, inceleyelim. Türk lirası ve dolar olarak arkadaşlar. Beraber inceleyelim. Şimdi neydi bizim pozisyonumuz? İşaretleyelim pozisyonlarımızı baştan. Şurada çıkmıştık. Trend gelişinden gelen bir malımız vardı. Ondan sonra şurada bir mal almıştık. Bunu satmamıştık arkadaşlar. Küçük bir kar satışı yapmıştık. Şu gün mal almıştık. Burada da bu malı şurada vererek bir kar satışı yapmıştık. Ortalamamızı düşürmüştük. Ondan sonra şurada tekrar girmemiştik. Gitmesine müsaade etmiştik. Geldi arkadaşlar. Şurada 27 birim daha mal almıştık. Şu gün. Ondan sonra bu malı da 5200'e gelmesi durumunda satacağımızı söylemiştik. Bugün 5092 denendi arkadaşlar 100 endeksinde. Şimdi kısa vadeli göstergelerimiz değişti. Aynı zamanda 50 günün üstüne attı. Burada bir şey olabilir mi? Tekrar deneme olabilir mi? En azından şurada aldığımız 27 birim malı balansın az üzerinde bir yerde verebilir miyiz? 5200'ün üzerinde. Onları konuşalım. Bir de dolar cinsinden inceleyelim. Satış trendi konfirmasyonu geliyor mu? Bir de Ichimoku'ya bakalım. Aslında ilk bakmamız gereken şey Ichimoku arkadaşlar. Şimdi Ichimoku'ya göre ve ortalamalara göre arkadaşlar bunun yarın buradan dönmesi gerekiyor. Yani yarın kırmızı bir mum yakarak şu mumu invalide etmesi gerekiyor. Göstergelere bakarsanız. Fakat bu göstergelerle ilgili duruşumu biliyorsunuz arkadaşlar.
Bu göstergelerle iş yapılmaz. Bunlar sadece doğrulama maksatlıdır. Önemli olan fiyat hareketidir. Bizde de fiyat hareketine nasıl bakıyorduk sizle? Dedik ki her zaman için daha yüksek yüksek yapıyorsa ve daha yüksek düşük yapıyorsa artık yukarı trendin başladığını söyleyebiliriz demiştik. Buradaki düşüğümüz arkadaşlar şuradaki düşüğümüzün altında kaldı. Yani burada daha yüksek bir düşük yapıldı. Fakat uzun süre gelen bir trend var. Seçim belirsizliği var. Haber akışı lehimize değil. Hani bu bir fake olabilir mi? Onu konuşacağız bugün. Onu değerlendireceğiz. Fake değilse ne yapmamız gerekiyor? Onu konuşacağız. Onu değerlendireceğiz. Şu ortalamaları bir kapatalım arkadaşlar. Fiyat hareketini inceleyeceğiz çünkü. Şimdi şurada bir bölgemiz var. Bu mini trendimiz. Burada bir dip oluşumu var arkadaşlar. Saatlikte baktığımız zaman gözüküyor. Yani bir saatlikte baktığımızda artık trendin döndüğünü söyleyebiliriz. Neden? Şuradaki düşük, şuradaki düşükten aşağıda arkadaşlar ve şuradaki yükseğimiz geçildi an itibariyle. Fakat bu kısa vadeli bir şeydir. Yani bu değişiklik göstermeye çok müsaittir. Yani şuradan itibaren bir yeni saatlik grafikte, yani kısa vadeli de 7 günlük periyotta ya da 9 günlük periyotta yukarı bir hareketin başladığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Yani burada da gördüğünüz gibi güzel bir kanal oluşumu var ve bu kanal oluşumunun tepesine kadar gelindi. Yarın bunun kırılması durumunda, yani bakın şunu kaldıralım. Tam gelip durduğu nokta da çok önemli arkadaşlar. Bakalım bunu. Yani yarın bunun kırılması durumunda başka şeylerden bahsedebiliriz. Ama satış gelmesi durumunda ve şuradaki düşüğün altına inilmesi durumunda o zaman başka bir senaryoyu konuşabiliriz. Yani kısa vadeli de ala döndük fakat günlükte hala satış trendinin ortasındayız arkadaşlar ve satış trendi bir dip oluşumu emaresi göstermiş değil yani. Hani burada bir dip formasyonu yok. Dip formasyonu olması için de şey yok. Ha ne olabilir? Bu tamamen bir düzeltme olabilir. Şuradan itibaren. Fakat bunu doğrulayacak bir haber akışı da yok arkadaşlar. Yani mesela bir önceki düzeltmemiz neredeydi? Buradaydı. O zamanki haber akışımız pozitifti yani. O zamanki gündemimiz pozitifti. Şimdi seçim dönemine giriyoruz ve belirsizlik var. Yani bu doğrulamıyor. İkinci sıkıntı da şurada arkadaşlar. Dolar cinsinden grafiğe bakarsanız, tamam mı? Ortalamalarımızı açalım.
Dolar cinsinden grafiğe bakarsanız 50 günlük ortalamaya daha yeni geldik. Yani TL cinsinden grafiğimiz yukarıda gösteriyor fakat dolar cinsinden yani reel grafiğimiz şey yapmıyor ve şurada oluşan dip arkadaşlar bunun çok da yukarısında değil. Yani bunun daha yüksek bir yüksek olduğunu söylemek için şuranın aşılması lazım artık yani. Hani şuradan gelmesi lazım bu trendin. Buranın yukarısına çıkması lazım. Sonra düzeltmeye başlaması lazım yani. Ama buradan yapar ama daha yukarıdan yapar. Önemli değil. Yani ikna olmak için erken arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Fakat şu da bir gerçek. Şuradan beri gelen bir trendimiz vardı. Şurada aşıldı. Buradan bakacağız arkadaşlar. Yani şu bölgede ne yapacağını inceleyeceğiz. Şimdi şöyle tersten çalıştırırsak grafiğimizi, tamam mı? Tersten çalıştırırsak grafiğimizi 270 dolarlara kadar da şuradan bir bear flag diye bir formasyonumuz vardı. Daha önceki videolarda yayınladık. Bear flag yapabilir. O zaman buradan tekrar kendi yüksekliği kadar aşağı gelecektir. Yani şuraya koyduğumuz zaman arkadaşlar o zaman 200 dolar değil de 225 dolarları vururuz. Ama yani buradan 50 günlük ortalamadan dönmemiz durumunda bizim hesabımız olan 200 dolarları vurabileceğimizi hala düşünüyorum yani. Göreceğiz. Beraber bekleyeceğiz. Stratejimizi değiştirmedik arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Stratejimiz aynı. Şu anda aldığımız sattığımız yerler belli. Türk lirasına geçelim. Şunları da kaldıralım, kafamız karışmasın. Aldığımız sattığımız yerler belli arkadaşlar. Sadece küçük bir şey yapalım burada. Şimdi şu yüksek bir momentum olduğu için yarın satış gelmemesi durumunda. Ya buradan devam ederse artık 5200'den değil de bunu biraz daha şeyli satalım. Şöyle. Biraz daha primli satmaya çalışalım. 5400 5325 arasında bir yerlerde şurada edindiğimiz 27 birim malı vermeye bakalım diye düşünüyoruz. Hayal dünyasında ortalamamızı yapabilmek için.
Gelmezse gelmezse gelmez arkadaşlar. Yani aslında 5200'ü de verilmesi lazım bu işin doğrusu. Bu balansımız burası çünkü yani. Yani şu hareketin balansı burası arkadaşlar. Tamam. Burası premium da değil. Premium'u da burası olur arkadaşlar. Tamam mı? Şu kısa hareketin iskontosu da burası oldu artık. Yani o da doğrulayalım şeyimizi, balans hesabımızı. Ne yapıyor arkadaşlar? %11 deseniz, %11 de yukarı koysanız bir önceki tepesine geliyor yani. Tersten ölçerseniz aynı olur. Fark etmez yani. Evet, balans, yani normalde balansta vermemiz lazım arkadaşlar yani ama biraz açgözlük yapmakta da bir sakınca görmüyorum. Çünkü iki tane çok güzel momentumlu kandil yaktık. 5200'e gideriz artık diye tahmin ediyorum. İnşallah. Gitmezsek canımız sağ olsun. Dönersek canımız sağ olsun. Saatlik grafik hala doğrulamadı. Günlük grafikte zaten satıştayız. Satış trendindeyiz yani. Şimdi haber akışıyla da ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Seçimin ikinci tura kalması durumunda arkadaşlar borsa biraz zarar görebilir. Çünkü borsa belirsizliği sevmeyecektir. Hani ikinci tura kalması durumunda da sonucun ne çıkacağını kimse bilmiyor. Şu anda ben şunu size açık söyleyebilirim. Borsanın fiyatladığı iktidar partisinin iktidarda kalmaya devam edeceği yönünde. Doların fiyatladığı da bu arkadaşlar. Hani muhalefetin kazanabileceğini piyasa şu anda fiyatlamıyor. Anketlerde ne çıkıyordur, gönül ne ister ayrı bir şey. Fakat şu an piyasada fiyatlanan iktidarın iktidarda kalmaya devam edeceği yönünde. Bu görüş değişirse olumlu da yansıyabilir, olumsuz da. Fakat eğer belirsizlik olursa arkadaşlar, yani hani seçim ikinci tura kalır, işler çirkinleşir, sertleşir, işte toplumsal olaylar falan başlarsa o zaman borsa hiç iyi yerlere gitmez. Yani Gezi olaylarında falan benzerlerini yaşadık zamanında. Yeni başlayanlar çok bilmez yani. Ona karşı da ben her zaman söyledim, seçimde benim kumarım biter diye. Seçimden önce aslında doğru olan şey güvenli yatırım araçlarını tercih etmektir. Bu arada borsa gider, para kazanır, şu olur, bu olur, önden fiyatlar 6000'e gider. Ona bir şey diyemem arkadaşlar. Fakat şimdilik kısa vadeli trendin döndüğünden bahsedebiliriz. Yani şu kandil işi değiştirdi yani. Bugün yaktığımız kandil işi değiştirdi. Biz yine stratejimizi uygulamaya devam edeceğiz. Yani 5300-5400 arası görürsek şurada edindiğimiz 27 birim malı verip ortalama yapmaya bakacağız. Ondan sonra giderse Yani şu zirve geçilirse bu farazi bir nokta arkadaşlar. Daha yukarıda gidebilir, daha aşağıda da kalabilir. Önemli olan şu zirvenin geçilmesi. Ondan sonra tekrar 20 günlük ortalamasına döndüğü yerde alıcı oluruz arkadaşlar. Gerçek anlamda. Aksi durumda, yani yarın bu bir fake out'sa yarın düşmesi durumunda iskonto bölgemizi bekleriz tekrar alım yapmak için. Şimdilik stratejimiz bu yönde gözüküyor. Kağıtlar özeline baktığınızda da yani aslına bakarsanız öyle çok da şahane bir durum görünmüyor arkadaşlar kağıtlar özelinde de. Sadece dediğim gibi Koç grubunun kağıtları biraz farklı. Ondan sonra bankalar demiştim, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bankalar umut olabilir diye. Bankalar biraz daha farklı gözüküyor. Onun dışında yine öyle çok süper harika diyebileceğiniz hareketlerde söz konusu değil henüz. Yani ben şu anda erken buluyorum arkadaşlar. Günlük grafiğe bakıp 20 günlük ortalamayı geçtik, 50 günlük ortalamayı geçtik, mala girelim, kaçırıyoruz kafasına girmemenizi tavsiye ediyorum. Bırakın gitsin, çok istiyorsanız bırakın gitsin, daha yüksek bir yükseleni yapsın, trendini doğrulasın. Ondan sonra düzeltme yaptığı yerde alıcı olunur. Türk lirası cinsinden. Ama dolar cinsinden grafiğimiz aynı şeyleri söylemiyor arkadaşlar. Ona da dikkatinizi çekiyorum. Yani dolar cinsinden grafiğimiz hem ortalamalar bakımından hem Ichimoku bakımından hala satış yönlü gözüküyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugünkü hacmimiz de çok düşüktü. Onu da söyleyeyim yani. 218K yaptı. Vadeli de 30 endeksi 63K yaptı. Yabancı kaynak. Yani yabancı alımları 63K'da kaldı. Bu da çok yüksek bir hacim değil. Kağıtlarda hacim olarak dikkat çeken çok fazla şey yok. ODAŞ'ın dip dönüşü olabileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Sanırım burada o gerçekleşiyor. Tekfen biraz daha zayıf kaldı ama onda da bir dip dönüşünden bahsetmek mümkün. Hala bunlara girmek için erken buluyorum arkadaşlar. Ne zaman girilir? Bu zirve aşılır. Düzeltmeye gelir, düzeltmede girilir.
Yani şu anda bu senedin buraya çıkıp buraya geri dönmeyeceğini hiç kimse söyleyemez. Ya da işte yarısından aşağı gitmeyeceğini hiç kimse söyleyemez. Sadece henüz burada prematüre bir dip oluşumundan bahsetmek mümkün. Bu telekomcu tayfanın düşüş trendini kırdığını söylemiştik. Şurada bir dip oluşumundan bahsetmiştik arkadaşlar. Turkcell'le ilgili bir yayınımız vardı. O yayını beraber inceleyeceğiz. Turkcell bizim dolar cinsinden bahsettiğimiz yerlere şöyle yapalım, haftalık grafik diyelim. Turkcell bizim dolar cinsinden arkadaşlar bahsettiğimiz yerlere uğradı. Yani o videoda bahsetmiştik. 1 dolar 40 sent, 1 dolar 20 sent, 1 dolar 30 sent. Oralara yaklaştı arkadaşlar. Bakalım oralara gelmesi durumunda tekrar durumu değerlendiririz. Uzun vadeli girilebilecek bir senet olabilir bu. Çünkü nakit zengini bir kağıt bu yani. Eczacıbaşı ilaç demiştik. Eczacıbaşı ilaçta bakın dikkat edin. O gün ne konuşmuştuk hatırlıyor musunuz? Buraya kadar gelebilir. Şu haftalığı günlüğe çevirelim. Şu düşüş trendinde buraya kadar gelebilir. Buradan aşağı vurursa kanal altına kadar gelir. Bakalım yarın ne yapacak beraber göreceğiz arkadaşlar. Yarın burayı kırıp geçmesi durumunda o zaman şuradan itibaren oluşacak bir yükseliş trendinin başlangıcından bahsedebiliriz. O zaman şu kısımda düzeltmesi olur arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Fakat hala bir şey söylemek için erken. Ben bu senedi fiyatı bakımından ve şey bakımından beğeniyorum. Yaptığı işler bakımından, özellikle nükleer tıpla ilgili yaptığı işler bakımından beğeniyorum. Perakendeciler için konuşmuştuk. Ha bu arada şeyi sormuşlar arkadaşlar. Kullanıcı adım Hasan 1986. Yani Hasan 1986 diye TradeView'da hesap açıp aratırsanız buradan takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Burada yayınlarımız var bizim. Mesela şuradan bakalım. Bir maç için mesela yayınlamıştık arkadaşlar. Şu gündü galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Stop 145 lira olmak üzere işte 2 ay vadeli alınabilir 193 lira hedefle. Bakalım şimdilik gidiyor. Bunda satışı mı işaretlemişiz yanlışlıkla? Niye kırmızı yaktı? Neyse. Evet, bunları da beraber bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada eski fikirlerimi de görebilirsiniz. Yani daha önce yayınlamış olduğum ve sonra da kapatmış olduğum fikirleri görebilirsiniz. Bir de altına bakalım son olarak.
Nasdaq'la ilgili bir yayın yapacağız arkadaşlar yakın zamanda. Oradan bazı senetler söyleyeceğiz. Altınla ilgili olarak da söylemiştik. 2000 doların üstünde altında bu civarda konsolide olacaktır. Konsolide olmaya devam edecek arkadaşlar. Gümüş de aşağı yukarı aynı durumda. Bunlar burada konsolide olacaktır ama gümüş altından farklı olarak biraz daha yukarıya saldırabilir. Yani 26 dolar 70 santlere kadar saldırabilir. Hani ve oralarda konsolide olabilir. Çünkü hala yeterli yükselişi yapmadı. Bunlarla ilgili de dediğimiz gibi şeylere bakacağız. Senetlere bakacağız arkadaşlar. Dolar her gün biraz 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 gitmeye başladı yan yan tabiri caizse. Onları da sonradan değerlendireceğiz. Bizim için sevindirici olan şey şu oldu arkadaşlar. İleri vadeli senetlerin bazılarında bazı düşüşler yaşandı. Fakat bu toparlandı yani. Buradan artık gitmesi durumunda ne olacaktır? Bu ileri vadeli dolar kontratlarına da günü gelince bakarız. Yani şuradaki vaziyeti toparladılar gibi. Daha ileri vadeli olanlara bakarsanız onlar o çanağı bitirdiler bile yani. Sonra Euro TL. Euro da aynı şekilde arkadaşlar. Çanağını tamamladı gibi. Gene bu çanak yüksekliğinde. Yani kulp açabilir. Kulpa lafım yok. Yani şuraya kadar düşebiliriz. Çanağın ortasına kadar. Bu çanak yüksekliğinde gidecektir. 32 lira falan yapıyor. Yani bu ne zamanın? Aralık 2023'ün yani 32 lira derseniz.